Kayseri'de son günlerde Doğu Türkistan'dan kaçarak Türkiye'ye sığınan yirmi Uygur Türk'ü polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Resmi bir açıklama yapılmamış olsa da bu kişiler geri gönderme merkezine sevk edildi. Bu olay Türkiye'de yaşayan Uygur Türkleri arasında ciddi bir endişe yarattı. İnsan hakları örgütleri ve Uygur toplumu gözaltındakilerin Çin'e iade edilme ihtimali karşısında tepkili. Bu olay ilk değil. Geçtiğimiz aylarda da benzer durumlar yaşandı. Temmuz iki bin yirmi dört, altmış yaşındaki Mehmet Emin Ömer, vatandaşlık işlemleri sırasında gözaltına alınarak Ankara'daki geri gönderme merkezine gönderildi. Kasım iki bin yirmi üç, Türkiye'de yasal olarak yaşayan ve Türk vatandaşlığına başvuran İlyas Ablikim, Kayseri'de gözaltına alınıp geri gönderme merkezine sevk edildi. Ekim iki bin yirmi iki, Kayseri'de toplama kamplarını protesto eden bir grup Uygur Türk'ü gözaltına alınmış, bazıları geri gönderme merkezine sevk edilmişti. Hem Türk hem Müslüman bir ülkede soydaşlarımızın böylesine bir muameleyle karşı karşıya kalmasının etik ve insani boyutunu değerlendirmeyi takipçilerimizin takdirine bırakıyoruz.
Birazdan zorla süpüreceğiz hepinizi aşağıya. Yürü yürü. Çevik. Gel böyle. Haydi. Gel böyle. Yürü. Süpür aşağı. Süpür. Süpür aşağı.